Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Geçen hangi gün başladık biz bu deneye?
Cuma hocam.
Cuma. Yani bir hafta önce bir e, deney yapmaya karar verdik. Güzel sözün tesiriyle alakalı. Bununla alakalı ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler var. Bunu daha önce farklı deneyler yapıldığıyla alakalı duyduk. Şimdi biz bu kıymetli talebelerimizden talep ettik. Dört grup halinde bu görmüş olduğunuz Kur'an okunan, dua edilen ve güzel iltifatlarda bulunulan fasulyelerimiz. Bunlar ise Kur'an okunmayan ve kendisine iltifat edilmeyen fasulyelerimiz. Diğerini açmıyoruz çünkü kokmuş, çok kötü koktuğu için kapağını kapalı tutuyoruz. Ben bu deneyi yapan kardeşlerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Ve ne okuduklarını ve ne söylediklerini lütfen bize söylerlerse seviniriz.
Hocam biz hocam güzeli de kötüyü de hocam aynı ortamda tuttuk hocam. O yüzden hocam kötümüz de büyüdü hocam.
Evet.
Ama hocam güzel hocam daha çok hocam dikkat ettik hocam. Kur'an falan okuduk hocam.
Evet, sizin kötü dediğiniz bu.
Evet hocam.
Hocam herkesle birlikte hocam herkes birer bir Kur'an okudu hocam birer birer.
Hocam eee, ben gece uyumadan önce hocam hep Kur'an okudum hocam.
Evet. Evet.
Hepsini aynı suladım hocam. Buna iyi iltifatlar ettim, Kur'an okudum hocam. Bunda kötü kelimeler dedim hocam. Şey yapmadım.
Mesela ne dedin?
Defol git dedim. Seni hiç istemiyorum buralarda falan dedim hocam.
Evet. Sen bize sakın öyle söyleme. Baksana kurutuyorsun böyle deyince.
Tamamdır hocam.
Arkadaşlarına kötü bir söz söylersen arkadaşlarını koruyacağını görüyorsun.
Evet hocam, doğru.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sen? Hangisi sizin?
Evet evet.
Bu mu?
Evet.
Evet. Bu. Bir de bu mu?
İyi hocam. Evet, o kötü hocam.
Oo, bayağı bir fark etmiş bu. Evet. Siz ne söylediniz? Ne yaptınız?
Hocam biz iyiye e, Kur'an okuduğumuz zaman yanımıza aldık, onunla beraber Kur'an okuduk hocam.
Heh. Evet.
E, söyledik hocam, onu biraz sevgiyle büyüttük hocam.
Evet.
Ondan sonra hocam güzel iltifatlar ettik hocam. Kötüye hocam fazla Kur'an okumadık hocam, yani onu okumadık.
Heh.
Kötü iltifatlar ettik desek yeridir hocam.
İltifat olmuyor değil mi? Kötü hakaretler ettik olur.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Evet. Siz ne yaptınız Süleyman?
Hocam biz de e, aynı ortamda tuttuk hocam. Biz de Kur'an-ı Kerim.
Evet. Sizinki bu.
Hocam bizimki iyi bu hocam. E, kötü de bu hocam.
Evet, iyi bu. Kötüyü siz hepten mahvetmişsiniz ya.
Hocam kötü de ilk başta aynı ortamdaydı hocam.
Evet.
E, kötü söz ettiğimiz zaman işte hocam yani aynı ortamda olmasına rağmen kokusu değişti.
Aynı ortamda. Evet. Kokusu değişti. Tamam.
Hocam herhalde biraz fazla.
Tamam.
Hocam ondan kapattık hocam.
Tamam.
Evet,
Aslında aynı ortamda bulundurdunuz.
evet hocam aynı ortamdaydı.
Buna rağmen öyle. Allah razı olsun.
Buradan ne anlıyoruz? İnsanoğlunun yüzde yetmişi su. Bitki gibi biz bedenen büyüdüğümüz gibi bir de biz ruhsal varlıklarız, duygularımız var. Aynı şekilde konuşmuş olduğumuz her bir söz annemize, babamıza, arkadaşımıza, komşumuza, oğlumuza, kızımıza, talebemize, hocamıza bu etkiyi yapıyor. Yani eğer çevremizdeki insanların güzelleşmesini istiyorsak öncelikle güzel sözler söyleyeceğiz ve hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Biz bunlara Kur'an okuduk diyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinde Kur'an okunulan ev ile okunmayan evi kıyaslarken kemetelil meyyiti, Kur'an okunmayan ev ölü evi gibidir buyuruyor. Kur'an okunan evi ise kemetelil hay, diri gibi. Hakikaten burada bunun eserini çok net bir şekilde görüyoruz ki bu çalışmamıza devam edeceğiz. Yine aynı çalışmaya devam edeceğiz. Zaman içinde bunların tamamen kuruduğu herhalde görülecek gibi geliyor. Şu anki seyir bunu gösteriyor. Bunların da daha güzel açacağını düşünüyorum ben. Biz buradan çok büyük ders alacağız. Birbirimize hakaret etmek yok. Kötü söz söylemek yok. Bir de bunu biz numaradan yaptık. Aslında biz bunlara kötü söz söylerken kalben onlardan nefret ederek söylemedik. Doğru değil mi? Çünkü biz burada bir deney yapıyoruz. Ya düşünün, bir de gerçekten kalbimizdeki nefretle muhataplarımıza konuşursak ne olur? Yani en büyük zararı biz bize veriyoruz. Bir de insanın kendi iç sesi var. Kendi kendimize konuşuyoruz. Ben zaten yapamam, ben zaten kötüyüm, beni kimse sevmiyor. Aslında kendimize nasıl zarar verdiğimizi anlıyor musunuz? Kendi iç konuşmamızla, kendi içimizde, kendi kendimizi tükettiğimizin farkında mıyız? Farkında mıyız? Öyleyse kendi içimizde, kendi dünyamızda bu konuşmaları keseceğiz. Biz sizi seviyoruz. Anneniz babanız sizi seviyor. Arkadaşlarınız, hocalarınız sizi seviyor. Hiç olumsuz o söylemleri asla zihninize geldiği zaman bilin ki bu şeytanın vesvesesidir. Ben kendimi seviyorum. Sevgili Allah'ım beni seviyor. Kur'an okuyan Allah seviyor zaten. Kendi kelamını okutuyor. Alnınız secdeye gidiyor. Allah diyorsunuz. La ilahe illallah diyoruz. Elhamdülillah. Onun için kendi içimizde, kendi iç sesimizle kendimizi kurutmayacağız. Hem Kur'an okuyacağız, hem kendimizi seveceğiz, hem de başkalarını seveceğiz. Demek ki iltifat edersek karşı tarafın gönlünü açacağız. Ona güzel söz söylersek ona fayda sağlayacağız. Ama kötü söz söylersek bu bitkilerin kuruduğu gibi karşımızdaki kardeşimizi kurutacağız. İnne minel beyani le sihran. Peygamber Efendimiz şüphesiz sözde sihir, etki vardır buyuruyor. O sözün etkisi bunlar, görüyor musunuz? Kur'an'ın kalpleri nasıl yeşerttiğini, güzel sözün bitkileri nasıl yeşerttiğini beraber müşahede ettik. Beraber yaşadık bu olayı.
Burada hepimiz buna şahidiz. Allah'ım Celle Celaluhu bizi iyimser etsin.